Uygur Eli. Son günlerde Doğu Türkistan'da Müslüman Türk kardeşlerimize uygulanan zulüm kamuoyunun malumudur. Çin Halk Cumhuriyeti'nin uyguladığı asimilasyon politikaları neticesinde sadece ve sadece Müslüman Türk oldukları için her gün onlarca kardeşimiz öldürülmekte, yüzlercesi ise ölüme karşı amansız bir mücadele içerisindedir. İşkence, açlık ve sefalete karşı var olması mücadelesi veren kardeşlerimiz bizlerden uzanacak yardım elini dört gözle beklemektedirler. Pekin yönetimi, Çin'in kuzeybatısında yer alan Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki petrol ve minerallere gözünü dikmiş bir durumda. Bu hedefine ulaşabilmek için de tarihten beri o toprakların sahibi olan Uygur Türklerine karşı asimilasyon politikası gütmektedir. Ölüm tehdidiyle evlerinden, yurtlarından edilen soydaşlarımız yerine Çinli göçmenlerin yerleştirilmesi, uygulanan politikanın ne denli sinsice ilerletildiğinin bir göstergesidir. Tarih boyunca Doğu Türkistan sınırları içerisinde kurulan Türk hükümdarlıklarıyla Çin Seddi yapılmasına rağmen başa çıkamayan Çin Halk Cumhuriyeti, Doğu Türkistan'dan alenen son 100 yıl içerisinde resmen intikamını almaktadır. Birleşmiş Milletler'in raporuna göre Çin işgalinden bu yana katledilen Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin sayısı 35 milyon gibi korkunç bir rakamın ulaşmıştır. Halkın hayatta kalabilen kısmı ise büyük baskılar altında ve dini özgürlükleri ellerinden alınarak yaşamlarını idare ettirmek mecburiyetinde kalmışlardır. Oruç tutmaları engellenen, camilerimize baskınlar yapılan ve Kur'an-ı Kerimlere el konularak maalesef ki yakılarak öldürülen Müslüman kardeşlerimiz büyük işkencelere maruz kalmakta. Fakat bu mücadelelerinden ve yurtlarından asla vazgeçmemektedirler. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda Meram Belediyesi'nin Çin'in Yuksu Belediyesi ile yapmış olduğu kardeş şehir protokolü ile hatırat olarak açmış olduğu Çin Yoksu Parkı ile attığı yanlış adımlardan bir an önce dönmesini umut ediyoruz. Bu yanlıştan dönülmediği takdirde ne tarih ne de Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz bizi affedeceklerdir. Bu insanlık dışı zulme bir dur demenin vakti gelmedi mi? Kardeşlerimize karşı uygulanan bu soykırıma karşılık ülke olarak daha ne kadar sessiz kalacağız? Biz Konyalılar ve Konya sporlular olarak elimizden ne gelirse yapmaya hazır bulunduğumuzu ve önümüzdeki günlerde bu hususta faaliyetlerimize devam edeceğimizi siz basın yayın organları ile tüm kamuoyuna ilan ederiz. Daha fazla geç kalmamak ümidiyle hem Türk hem Müslüman affet bizi Doğu Türkistan. Konya Spor Taraftarlar Derneği.